Bu videoda Excel'de otomatik hücre boyutlandırma işlemini nasıl yapabileceğimizi anlatacağım. Öncelikle çalışma sayfamızı inceleyelim. Çalışma sayfamda yaklaşık doksan bir satır ve altı sütundan oluşan veriler yer almakta. Bazı satırların çok dar olduğunu ve verilerin bunlara sığmadığını görebiliyoruz. Yine sütunlarda da arkadaşlar bazı sütunların çok dar olduğunu ve verilerin bunlara sığmadığını diyez, diyez işaretiyle anlayabiliyoruz. Peki bunu otomatik olarak nasıl boyutlandırabiliriz? Hemen işlemleri yapmaya başlayalım. Buradaki verilerden herhangi biri seçiliyken C T R L A'ya basarak veri bulunan hücrelerin tamamını seçiyoruz. Daha sonra e, giriş sekmesi hücreler grubundan biçime tıklıyoruz. Satır yüksekliğini otomatik ayarla diyerek satır yüksekliklerini otomatik olarak ayarlıyoruz. Şimdi tekrar hücreler grubundan biçime geliyorum. Sütun genişliğini otomatik ayarla diyerek gördüğünüz gibi sütun genişliklerini de otomatik olarak ayarlayabiliyoruz. Kontrol Z ile geri alıyorum. İşlemleri tekrar yapıyorum. Verilerden herhangi birini seçtim. C T R L A'ya bastım. Hücreler grubundan biçime geliyorum. Satır yüksekliğini otomatik ayarla. Tekrar biçime geldim. Sütun genişliğini otomatik ayarla diyerek otomatik hücre boyutlandırma işlemini hızlı bir şekilde tamamlamış oluyorum.